Akciğerlerin temel görevi dışarıdan havayı alıp kan dolaşımına karıştırmak. Sigara içen kişilerde ve mesleki hava kirliliği, ev içinde yakılan malzemeler, duman vesaire, bu özellikle kadınlarda bir sorun yaratabiliyor. Hava yollarında bir daralma meydana geliyor ve sürekli bir balgam çıkartma olayı oluşuyor. Buna da bronşit deniyor. Zarar verici hava biraz daha ileriye giderse alveol denen kesecikler var. Bunları bir bal peteği gibi düşünün. Bunların duvarlarında da bir zedelenme meydana geliyor. Bunlar genişliyor. Bu yüzey alanı harap olduğu zaman akciğerlerin içindeki elastikiyet sağlayan dokuların da azalması meydana geliyor. Ve hava yollarının içinde bir çökme meydana geliyor. Bu çökme meydana geldiği zaman bunun arkasında da bir hava hapsolması oluşuyor. Buna da hava hapsolması deniyor. Hastalık ilerledikçe akciğerlerin içinde normalde beş litre hava bulunurken yedi litre sekiz litreye kadar çıkabiliyor ileri hastalıklarda. Göğüs boşluğunun da belli bir kapasitesi var. Çok daha fazla genişleyemiyor. Göğüs boşluğu ve karın boşluğu arasında diyafram denen en önemli solunum adelesi var. Bu aşağı doğru itilince de bunun fonksiyonları bozuluyor. İşte bu faktörler yan yana geldiği zaman kırk yaşının üzerinde sigara içen ve diğer hava kirliliği maruziyeti olan kişilerde gittikçe ilerleyen bir solunum sıkıntısı ortaya çıkıyor. Bu hastalığa da koah deniyor. Artık kişi pijamasını, düğmesini ilikleyemeyecek hale geliyor. O zaman da bunlar yoğun bakımda veya evde sürekli hava makinesine, oksijen cihazına bağlanmak zorunda kalabiliyorlar.